Önceden de kapatabilirdik ve galibiyetle dönebilirdik. E, bir puan kazandık tabii ama iki puan da fazla kazanabilirdik. Ama sonrasında maçın gidişatına göre de rakibin de e, devamlılığı e, ortak etti onları ve iki puanı da kaybetmiş olduk.
Che hanno giocato meno, sicuramente come impegno è stato, è stato soddisfacente, ma come qualità sicuramente mi aspettavo di più, ma ci può stare, dobbiamo lavorare, siamo qua per questo.
Yani aslında evet, e, çok uzun süredir e, göremediğimiz futbolcuları da oynatmak istedim. Çünkü hani e, böyle önemli bir maçta da oynatmak istedim e, o futbolcu, futbolcuları ve oyuna başlarken tabii ki de onlar için de kolay olmuyor uzun bir süredir e, maça çıkmadıkları için ama tabii ki de mücadele anlamında memnunum. Çünkü sonuna kadar mücadele verdiler ama kalite anlamında tabii ki de biraz daha fazla beklentilerim vardı ve bunlar da normal şeyler aslında. Biz buradayız, çalışacağız ve onları geliştireceğiz, her türlü e, hazır hale getireceğiz.
Un grandissimo in bocca al lupo, è una scelta che hanno fatto con la società, io posso fare solo scelte tecniche, eh, si sentiva, sentiva poco spazio, è una situazione che non, non gli piaceva evidentemente e con la società hanno trovato una soluzione.
Yani öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Dzyuba için her şeyin en iyisini diliyorum. Ee, biz burada hani teknik karar alıyoruz. Yani bu kulübümüzün ve kendi arasında alınan bir karar bu. Çünkü kendisi burada açıkçası e, çok alan bulabileceğini e, sanmamış, e, hissetmemiş. E, o da tabii onun hoşuna gitmediği için e, böyle bir karara vardılar. E, o yüzden biz buradayız. Sadece teknik kararlar veriyoruz. O yüzden yolumuza böyle devam ediyoruz.
Allora, a voi piace parlare <laughs> di mercato e del passato, a me piace guardare de- sulla, mi piace lavorare e parlare della realtà e, e- e del futuro soprattutto.
Yani siz aslında geçmişi ve olan şeyleri konuşmayı seviyorsunuz ama ben şu anda olanki durumları konuşmak istiyorum ve gelecekle alakalı konuşmak istiyorum.
Io,
Gelecek hakkında peki bir forvet transferi?
E per il futuro un attaccante?
io, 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 sì, io guardo, guardo e faccio valutazione tutti i giorni, eh, il mio pensiero la società lo sa, e sono sempre molto chiaro nelle mie valutazioni, poi le scelte vanno fatte sempre in ultimo dalla società, perché sopra, in questo caso è il presidente, perché è sopra di tutti noi, me compreso, quindi la, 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 questa è la mia risposta.
Ya biz değerlendirmelerimizi, değerlendirmelerimizi yapıyoruz açıkçası her konuda. Ee, kulübümüz de bizim hani fikrimizi ve e, değerlendirmelerimizi biliyor. Ama tabii ki de son karar her zaman kulübümüzdür. Çünkü biliyorsunuz ki benim üzerimde de başkanımız var. Başkanımız ne derse zaten biz onu uyguluyoruz. Elimizde olan en iyi şekilde de sahaya yansıtmaya çalışıyoruz.
Campionato e ci sarà tempo poi per parlare di mercato quando sarà aperto il mercato.
Şimdi şöyle söylemek lazım. Takvimden dolayı sadece iki günümüz var. Hazırlıkları da zaten e, son sürat devam ediyoruz. E, şu anda e, tabii ki de bütün hazırlıkları yapıyoruz ve ona göre istediğimiz sonucu alabilmek için sahaya yansıtacağız. Ama e, ligin ilk yarısını iyi bir şekilde kapatmak istiyoruz. Çünkü on üç maçlık bir seriden geliyoruz ve sekiz tanesi deplasmandı bildiğiniz üzere. Ee, o yüzden iyi bir şekilde kapatıp sonrasında zaten büyük bir araya giriyoruz ve ara bittikten sonra yeni bir lig başlayacak. Ona hazırlıklarımızı yapacağız. Sonra zaten transfer sezonu açıldığında da istediğin kadar.